Ee, Selamun aleykum arkadaşlar. Bugün Free Fire'dan yeni gelen güncellemeden bahsedeceğiz. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Hadi dilerseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, e, sizin için yeni gelen etkinliklerden bahsedeceğim. E, aranızda bilmeyenler vardır. Gösterelim bakalım. Öncelikle bu kulenin, büyük kulenin yanına gidelim hele bir. E, bir tane anahtar var, o anahtarı bulabilsek ama o çok nadiren o anahtar bulunuyor. İnşallah bulabiliriz. Yere inelim bakalım. Öncelikle şuradan silah falan alayım da elim boş gitmeyin. Ee, gençler hazır e, etkinliğe geçmeden önce kanalıma abone olmayı, e, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Biz de burada emek falan veriyoruz. Emeğim, emeğim, emeğimiz boşa gitmesin. Şimdi kulenin yanına gidelim. <clears throat> Ee, bakın gençler, böyle bir saman arabası gelmiş buraya. Ne işe yaradığını birazdan göreceğiz ama içine giriyorsun, kayboluyorsun. Eğilmiyor. Şimdi kulenin üzerine çıkalım. Size göstereceğim şey bakın böyledir. Çıkalım, size gösterelim. Bakın gençler, buraya geldiniz mi? Bakın burada zıplama diyor. Gördünüz mü? Bu zıplayan bastınız mı? Atlıyor. Adam var. Kulenin üzerine mi çıktı, ne yaptı?
Kulenin üzerine sıktı. Bir saniye, biz de kulenin üzerine çıkalım. Lan niye atlıyorsun? Adam ölmüş ya. Bakın arkadaşlar, size gösterdiğim gibi yeni etkinlik budur. Şöyle balıklama atlıyor. Ama bu niye oranın üzerine gelmedi anlamadım ki. Ama bir de burada anahtarı bulsanız buranın kapısı açılıyor. Buranın kapısı açılıyor anahtar bulsanız. Ee, bir de bayrak gelmiş. Bu bayrak neye benziyor bilmiyorum ama başında kobra var. Aynen kobra var. Ee, orada bir tane de Free Fire kılıcı mı nedir? Yerde göz şekli gibi olmuş. Aynen size gösterdiğim etkinlik böyle. Az kaldı mayınımıza gidiyorduk. Size gösterdiğim etkinlik böyle gençler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın gençler. Biraz adam avlayalım ya. Kimse yok mu? Adamı gördüm. Tanım önümde. Ay senin tavana. Gel dostum gel.
Her taraftan sıktım.